Araları. Selam arkadaşlar, biliyorsunuz. En son funokey oynamaya başlamıştık. Ee, şimdi size nasıl oynandığını biraz oynayarak anlatmaya çalışacağım. Funokey biraz farklı şeylerden tabii. Her yerden bir ödül geliyor arkadaşlar. Şuraya giriyorum. Ben genelde turbo oynuyorum. Turbo rizikolu mantığı. Ee, ama yandan taş alamıyorsun hiçbir şekilde. Yani elin açık olsa da olmasa da alamıyorsun. Sen ne taş geliyorsa, kaderinde ne varsa onu çekiyorsun. Şurada sırayla oynayalım. Katlamalı turbo oynayalım ilk başta. Eşli de oynayabilirdik ama tek oynayalım. E, fena değil. Elimiz seksen. Şimdi e, turboda olduğumuz için tabii yandan hiçbir şekilde taş alamıyoruz dediğim gibi. Çiftimiz kaç? Dört tane olmuş. Yine de bozmayalım. Şunlar gereksiz taşlar. Özledim vallahi video çekip video atmayalı da bayağı zaman oldu. Yine çift geldi bu arada. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Yorumlarda bekliyorum. Öbür hesaplarımız hala banlı tabii ki. Öyle bir uygulamada oynamaktansa böyle bir uygulamada oynamayı tercih ederim. Ramazan açıyor. Bir yandan taş aldı. Turboya girmedik mi biz? Değişmiş turbo. Yandan taş alma gelmiş. Şok şok şok. Ee, biz nasıl açacağız o zaman?
Bir daha at on biri. Ben de sallıyorum şey gibi ha. Yandan taş alma gelmiş. Ben mi yanlış gördüm? Yandan aldı. Videodan sonra bakacağım tekrar yandan mı aldı, ben mi yanlış gördüm? Haydi Ramazan, haydi. Haydi Ramazan. Bu taşı açarız da. Bakayım. Vallahi sanki ben de yandan alabildim. Altıyı işlemeyelim. Yandan alma gelmiş harbi, ben de alabildim yani. Yandan alma yoktu bu turbo oyunda. O zaman artık öyle sallayamayacağız kafamıza göre. Çünkü o zaman büyüklerini kaçabiliyordun. Şimdi bitti. Neyse. Paramızı aldık. Bunu görmüş olduk. Katlamasız turbo oynamayalım, bizi haşat ederler. Bir de normal oyun deneyelim. Size daha önce de fun okey videoları çekmiştim aslında ama. Eşli olsun hadi. Rastgele eşleştir. Herkes turbo oynuyor demek ki. Ya da eşliğe mi kimse girmiyor? Tek diyelim. Ay elleme tıklamışım ya. Evet, eşli kimse oynamıyor <laughs> demek ki.
Turboya mı girdim ben yine yanlışlıkla? Demek ki herkes turbo oynuyor. De, katlamalı tek girdim sanıyorum. Şu taşı bir atalım. Turbo denemeyin. Normal masa deneyecektik ama neyse bir el sonra deneriz. Ankara hala buz gibi ya. Bir artık ısınması lazım. Haydi arkadaşlar. Bakayım. Ha, ben az önce düşük girmişim. O yüzden yandan taş alabilmişim. Burada alamıyorsun yandan. Pardon. Az önce kaç? İki emlik masaya mı girdik? Nereye girdiğimden haberim yok. Sırayla gireyim dedim. Demek ki beş em ve üstüne yandan taş alamıyorsun. Asla ve katiyen. Turbo da böyle ama şeyde değil. O da büyük ihtimal hani ya insanlar çok kaybetmesin, hile olmasın diye düşünmüşlerdir diye düşünüyorum. sekiz geldi. Açsam mı ya acaba? dört taş kaldı. Katlamalı bir de. Böyle de bizde kalır mı? Açayım ya. Okeyimiz yok. Okeyin teki yok.
İşleyemedi İmdat Bey. Bakıyoruz, Yalçın açamadı. Açmış. İşte iyi ki açmışım vallahi. Bakayım açamasam taş çekebilecek miymişim? iki yüz on sekiz açacaktı, ben kalacaktım öyle. Tüh, düzgün işleğimiz de yok. Bari ikinci olsak. Püh, yazıklar olsun. <laughs> kırk em kaybettik tabii katlı şey olduğu için. Riziko mantığı olduğu için. X'ler. Ah, şuna girecektik. beş M diyor. Gir bakalım. Tek katlamalı. Bu normal masa. Belki herkes turbo oynuyor burada herhalde. Normal modda kimse yok. Zaten elli kişi gösteriyordu. Yok arkadaşlar, sizi de bekletmeyeyim. Çıkalım buradan. Normal okey bile var yani. Katlamasız turbo girelim bir yerde hadi. Sizin için. Şurada doksan kişi varmış. Önerilene gir. beş M diyor, katlamasız tek. Turbo. Bakalım kaç M kaybedeceğiz. <laughs> Ya da kazanacağız. Burada da oyuncu yok işte. Herkes katlamalı turbo oynuyor. beş M'de de kimse yok. Çık. beş M'den daha düşük oynayamıyor muyuz? Hah, şurada deneyelim bakalım katlamasız. Çip için değil de oyuncu bulmak için. Zaten en zevklisi de turbo yani. Burada yüksek oynayacaksan kazanınca iyi kazanıyorsun.
Bakalım şimdi katlamasız. Okeyimizin yerini çektik. Bunda da büyük ihtimal yandan taş alınıyor. Elimiz açık. Şu taşlardan kurtulmamız lazım. Hasan sayı kaçıyor. sekizi ben de alırım. Şu on ikiyi atarım gitsin. Katlarımız yok zaten çok fazla. Evet, Yusuf da sayı kaçmaya başladı. Arkadaş bir attı. Bir iki, bir kırmızı üç. Ha, döndü bize zaten. İyi. Taş işte. Şu sekizi at gitsin. Kafa yemezsek. Bakıyoruz. Yusuf. Yusuflar zor açmış. Hayır, bitmiş. <laughs> yüz altı sayısı varmış. Nasıl? Yani yirmi dört. Çık. Teşekkürler arkadaşlar. Gösterme amaçlı çektim bu videoyu. Bu el başladı ya, neyse. Bir el daha oynayalım. Güzelleştirmiş funokey'de şeyi. Seri güzel. Ben beğeniyorum.
yetmiş beş sayımız var. dört çiftimiz var. Yaramaz. Şu an açar taşımız yok. Bir taş çekmemiz lazım. Güzel bu. doksan dokuz etti. Çifti bozsam mı? dokuz atayım ya. Ufak bir taş da atsa açarız yani. Bir daha iki atsa. Da yerden çekmek istiyorum erkenden. Okey sakat. Tamam. Ufak da taşlarımız. O bana işlerdi Hasan. Ey maşallah. dokuz da yaramıyor ha. Mavi olaydı iyiydi. Oo, okeyin yerini çektik. Okeyi koymuyor bir yere. Aç seriyi. üç, dört, beşe koysam daha az sayı kalıyor da. Koyayım gitsin ya, ne yapayım. Öbür türlü daha çok sayı kalacaktı. Açamadı da sallayıp duruyor. Bari şu beş şunda olmasın ya. O zaman kazanma ihtimali evet güzel. Tabii ya düşük masaydı az kazandık ama olsun. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.